Çekiyorum.
Selamünaleyküm.
Beskok evimizin yanı.
Olur da gözlerin.
Kitapçı yok mu?
Çingame tontone.
Bilmiyorum.
Önce bıraktım.
Gel sen ne çektin bir de bana sor.
Çevireceğiz.
Beklentilerde gözleri nerede? Bir sevda masalı bu nerede? Araç parçaları nerede söyle? Neredesin? Bakayım burada.
Abi
Eyvallah.
bir de 10 tane de bant
Bakıyorlar. Aşkın ateşi yanar mı? Yeah. Çöllerdeyim yanıyorum.
Yola et koydum.
Aleo. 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 Aleo.
5'ten sonra bal da kurtarmayacak.
Enfeksiyon kaptım dün gece senden sonra.
Serüvenime zombi olarak devam edebilirim.
Kusa kusa hayal ettim seni. Eğer seni kırdıysam darıl bana. Ama bir gün beni ararsan bak ruhuma.
Dursan orada.
Durdum kardeş. Hello. Eğer seni kırdıysam
Boşta motor var mı?
Biraz bekliyorum kapıda ha.
Geliyor.
Şu an.
Vursana abi bir tane.
Hayır.
Ha?
Vursana, ne olacak?
Bir tane vurayım Fulya, gel le. Ne olacak?
Vur.
Vurayım mı?
Vur, ne olacak?
Oha!
Yok.
Fırtınam
Sağlık kutusuna bal bıraktım bir tane.
Peki zaman koydu mu sol altı?
Onlar alıyor.
Diyorlar mı?
Hadi.
Hadi.
başlıyor gözlerin yalan dolan.